Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün sizlere Vodafone yanımda da e, sınırsız hediye çarkı nasıl çeviririz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle videoya geçiş yapmadan önce şu an ekranda görmüş olduğunuz Telegram e, kanalımızı açıklama kısmına ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan, oradaki link üstünden kanalımıza ulaşıp internet kazanma videolarından ve e, kampanyalarından haberdar olabilirsiniz. Hemen uzatmadan videomuza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle Vodafone yanımda programının üzerine basılı tutuyoruz. Uygulama bilgileri kısmına giriş yapıyoruz. Bu ayar tele, farklı telefonlarda farklılık gösterebilir. Bilginiz olsun. Yani her telefonda bir olmuyor bu ayar. Her neyse arkadaşlar, depolama alanı ve ön bellek kısmına giriyoruz. Burada arkadaşlar depolama alanını temizliyoruz. Ön belleği de temizliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar çıkış yapıp Vodafone yanımda programını cihazımızdan kaldırıyoruz. Yani siliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra App Store veya Play Store'den Vodafone yanımda programını tekrardan telefonumuza indirip e, bu şekilde günlük üç dört kez e, çark çevirebiliyoruz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız şu an ekranda görmüş olduğunuz ve bu videoyu izlemiş olduğunuz kanala abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Videoları lütfen baştan sona kadar izlemeden olmuyor yazmayın. Olmayan arkadaşlara da tek tek destek sağlıyorum. Yorumlarda oldu veya olmadı yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.